İyi bari bir sorun yok.
Dikkat etsene, az kalsın bana çarpıyordun.
E yolun ortasında durursan olacağı bu. Sen dua et arabamda bir şey yok.
Araban mı? Ben neredeyse eziliyordum. Sen arabanı mı düşünüyorsun?
Sen bunun ne kadar pahalı bir araba olduğunun farkında mısın?
Yani?
Yani sen bunun en ufak bir hasarını bile karşılayamazdın.
Karşılamazdım da. Çünkü hatalı olan ben değilim ki, sensin.
Bak, yürümen gereken yer yolun ortası değil, kaldırım. E tabii sen bu yaşına kadar öğrenemediysen bu yaştan sonra da eğitilmen zor.
Sen nasıl bir insansın ya? Özür dileyeceğin yerde hala ukalalık yapıyorsun.
Özür dilemesi gereken biri varsa o da sensin. Hadi özür dile de gideyim. Bak benim acelem var.
Bana baksana sen. Ya ben şimdi ne yapacağım? Pasta da mahvoldu. Ne diyeceğim ben şimdi müdürüme? Asıl benim zararımı kim karşılayacak?
Zararın mı? Ya altı üstü bir pasta bu.
O kadar basit değil. O pastanın sahibi doğum günü olan bir çocuk. Ne kadar üzülebileceğini tahmin edebiliyor musun? Ayrıca babası şu an çıldırmış durumda müdürümü azarlıyordur. Ya bunların ne demek olduğunu biliyor musun?
Bilmiyorum. Ya merak da etmiyorum. Seninle yeteri kadar zaman harcadım.
Ya nereye? Ya bu şekilde gidemezsin. Seni polise şikayet edeceğim.
Ya üç kuruşluk pasta için amma tantana çıkardın ya. Al. Neye bakıyorsun? Ya bu kadar yetmez mi? Daha fazlasını mı istiyorsun? Alsana.
Hey hey! Ya ne yapıyorsun ya? Delirdin mi sen?
Şimdi ödeştik.
Allah kahretsin ya.
Ya bari dizimize kadar gidelim sonra geri dönelim olur mu?
Sen bana güven. Ben seni bırakmayacağım. Yeter ki rahat ol, tamam mı? Kendini bana bırak. Aslı, anlaştık mı?
Tamam. Ama bak bir muzurluk falan yapayım deme.
Tamam tamam.
Evet, bence bu kadar yeter.
Tamam, daha fazla zorlamayalım seni. Şimdi sen bana sıkıca tutun, ayaklarını kaldır. Tıpkı yatakta yatıyormuş gibi rahat olacaksın. Anlaştık mı?
Ayaklarım yere bassa olmaz mı?
Olmaz. O zaman yürümüş olursun. Yüzmüş olmazsın.
Evet, mantıklı.
Hadi. Bak, rahat ol. Sarıl bana. Ben seni belinden tutacağım. Hiç panik yapma, tamam mı? Su seni kaldıracak zaten.
Söylemesi kolay da yapması zor oluyor. Ay! Ay dur, dur, dur yavaş boğulacağım.
Tamam tamam seni bilmem ama ben bu şekilde boğulacağım zaten.
Ya, ya ben sana dedim ama değil mi? Nereden çıkardın bu yüzme işini?
Ya gelmişsin kaç yaşında hala öğrenememişsin ya.
Bir şey yaşadık herhalde. Ya ben küçükken az kalsın boğuluyordum. Rahmetli babam beni son anda kurtardı. O zamandan beri de korkuyorum işte.
Tamam. Bak artık kocaman kız oldun. Ben yanındayım. Rahat ol. Korkma, tamam mı?
Tamam.
Hadi. Bak işte oldu.
Ya gerçekten oldu mu? Yüzebiliyor mu ya?
Ya pek sayılmaz. Birkaç teknik daha öğrenmen lazım.
Tamam ben hazırım. Ay, ayağıma bir şey dokundu.
Balık falandır ya.
Ya, ya ne olursun artık çıkalım. Bak bu kadarı bile bana fazla geldi.
Olur olur tamam çıkalım. Önce yere bas.
Ya beni bırakma ama tamam mı?
<laughs> Aslı boğazıma yapışmışken bu çok zor. Hadi.
Tekne gelmek üzeredir. Yavaş yavaş limana geçelim.
Tamam, hazırlanalım.
İşe tekrar başlamanı sağlayacağım ama.
Sağ ol ya. Sadaka verir gibi. Ya sen ne kadar alışmışsın her şeyi paranla nüfusunda satın almaya. İstemiyorum iş falan.
Ya ne oldu birdenbire? Daha az önce ne güzel bir gündü diyordun. Bir dakika, bir dakika. Sen yoksa Çağla'yla beni kıskandın mı?
Ne kıskanacağım sizi ya. Sen kendini ne sanıyorsun? Dünyada tek bir erkek kalsan sana dönüp bakmam bile. Ukala kendini...
Dum, da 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 dum, da dum, da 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 dum, dum, da da dum, da dum, da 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 dum, dum, da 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 dum, da dum, da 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 dum, dum, da da dum.
Ver dedim defterime. Ya ver dedim.
Hiç bana öyle bakma. Üzerime atlayan sensin.
Lütfen çıkar mısın odamdan?
Tamam, gidiyorum.
Lerle uğraşmaya mecalim yok, zahmet etme hiç boşuna, ardında iz bırakmaya gidemezsin, biliyorsun. Döneceksen neden gidiyorsun? Birini severken bir diğerini yarı yolda bırakıp mutsuz olan bizim gibi acemiler ne anlar aşktan? Korkuya yenik düşüp kaderine boyun eğecek kadar aciz olan bizim gibi acemiler ne anlar aşktan? Bizim gibi.
Kaldı yine ismin dilimin ucunda, sonradan gelir hep aklım başıma. Baktım kaldım gözlerinin içine, kaçırdım gözlerini, bıraktın ellerini.
Sana ne şiirler ne şarkılar yazdım ama diyemedim gitme diye. Olmadı, yapamadım, adam gibi unutamadım, diyemedim bitti diye. Gel desen gelirim, hadi git de ben giderim. Sevmesem de severim, gurur benim neyime. Kim ne derse desin, söz geçmiyor ki dilime. Kapanırım dizlerine, gurur benim neyime. Gel desen gelirim, hadi git de ben giderim. Sevmesen de severim, gurur benim neyime. Kim ne derse desin, söz geçmiyor ki dilime. Kapanırım dizlerine, gurur benim neyime. Kaldı yine ismin dilimin ucunda, sonradan gelir hep aklım başıma. Baktım kaldım gözlerinin içine, kaçırdım gözlerini, bıraktın ellerimi. Sana ne şiirler ne şarkılar yazdım ama diyemedim gitme diye. Olmadı, yapamadım, adam gibi unutamadım, diyemedim bitti diye. Gel desen gelirim, hadi git de ben giderim. Sevmesen de severim, gurur benim neyime. Kim ne derse desin, söz geçmiyor ki dilime.
Artık benim için hayal bile değil. Onu unutmam gerek.
Efendim?
Ne haber?
Burak, sen misin?
Kayıtlı değil miyim sende? Benim tabii ki.
Bende senin numaran yok ki. Ne oluyor ya? Ne zaman kaydettin numaramı? Kaza yaptığımızda çantamı arabada unutmuştum. Onu aldın, karıştırdın değil mi? Ya sen nasıl bir insansın? Hem telefonumu karıştırıyorsun hem numaranı kaydediyorsun. Sanki senin numaranı isteyen oldu.
E bundan sonra daha sık görüşeceğiz. Lazım olur diye düşündüm. Fena mı yaptım?
Ne görüşeceğim seninle be? Size ait bir iş yerinde çalışıyorum diye seninle görüşmek zorunda değilim.
Evet ya duydum. Yeni işin hayırlı olsun.
Sağ olsun. Volkan çok yardımcı oldu. Sayesinde artık bir işim var.
Neyse. Ya bugün kulüpten ağlayarak çıktın. Seni merak etmiştim. Ama aradığıma da bin pişman oldum. Dır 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 bir susmadın ya.
Sen beni niye merak ediyorsun ya? Benden sana ne ki? Sen kendi işine baksana. Uzak dur diyorum benden ya. Uzak dur.
İşte bu biraz zor.
Ne demek zor?
Aşk beni bir kerecik kandırırsın, o da ben istersem. Ya sever ya ruhunu yaşlandırırsın, nasıl istersen. Boş ver. Tarih bizi yazmasın.
Canım karım benim.
Hayır tabii ki. Beni lafa tuttuğun için son servisi kaçırdım.
Neyse ne. Şu an buradasın ya. Çok mutluyum. Yani çok işimiz var. Yardım edeceksin değil mi?
Ne yapalım? Elimiz mahkum. Patron.
Neyse. Sen gel buraya otur. Ne yapacağını anlatayım.
Evet, başlayalım.
Şimdi bu üyeleri alfabetik olarak bir sıraya sokalım bakalım.
Ben başlamıştım. C'ye kadar geldim zaten.
Ya C'ye V harfi gibi davranma. Daha üçüncü harftesin.
Yok yok. Sen de o ışığı gördüm ben. Çok geçmeden V'ye kadar gelmiş oluruz.
Tamam, o zaman ben bunları hallederken sen de üye isimlerini bilgisayara geç. Hadi bakalım.
Tamam patron.
Yaz kızım. <laughs> Niye bakıyorsun öyle? Acele et.
Yoruldum. Biraz ara verelim.
Ya hadi, ne ara vermesi? Aksine daha fazla hızlanmamız lazım. Gevşeklik yapma ya.
Gevşeklik yapmayayım mı? Sen harbiden komik bir kızsın. Tekrar teşekkürler. Sen önden yürü. Ben senden sonra gireceğim. Gece vakti şimdi, ne olur ne olmaz.
İzini kaybettiğin duygulara bir gülüşle kavuşmakmış aşk. Sana anlatılan her masala bile bile aldanmakmış aşk. Ansızın umutsuzluk yelken açıp uzaklaşınca ufuktan anlıyorsun bak. Sonbaharda yapraklar sararırken sen de yeşiller bürünür aşk. İstersen yak, savur, dağıt beni yarala. Al bütün varım yoğum senindir. Ben yazdım seni diğer yarıma. İstersen yık, acıt, kanat beni parçala. Ölsem de kıyan senin elindir. Sen dokun ziyan olmaz bana. Oh, oh. İzini kaybettiğin duygulara bir gülüşle kavuşmakmış aşk. Sana anlatılan her masala bile bile aldanmakmış aşk. Ansızın umutsuzluk yelken açıp uzaklaşınca ufuktan anlıyorsun bak. Sonbaharda yapraklar sararırken sen de yeşiller bürünür aşk. Dalgalanır durulur sular gibi, hasretin çarpar yüreğime. Saçlarını savurur rüzgar gibi, ay gibi parlar geceme. İstersen yık, acıt, kanat beni parçala. Ölsem de kıyan senin elindir. Sen dokun ziyan olmaz bana. Sen iste dağları, sen iste yolları aşayım. Oh, sen dokun ziyan olmaz bana.
Senin duvarların kadar benim kanatlarım var. Dik yokuşların kadar su kaydıraklarım var. Çilek kokan hayat.